Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Herkese iyi çalışmalar. Nasılsınız? Keyifleriniz yerindedir inşallah. Bugün sizlere arkadaşlar dörtgenler konusundan güzel iki tane daha soru hazırladık. Bakalım sorular neymiş? Birinci sorumuzda A B C dörtgen A K K C'den büyüktür demiş. Demek ki şuradaki uzunluk K C uzunluğundan daha büyükse eğer, o zaman bizim K noktasının yukarıya daha yakın olduğunu düşünmemizi istiyor olabilir. Bakalım devamını getiriyor. Kesişimleri K demiş. A F B F'ye eşitmiş. Evet, bunları vermiş. D E E C'ye eşitmiş. Bunu da vermiş. A D ile de B C eşitmiş. Yani şu iki kenar da birbirine eşit. Çok güzel. kırkı vermiş, yüzü vermiş. Hepsi tamam. Bize istenen alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar burada şu şekilde çözüm yaparsak daha güzel olacaktır. A C doğrusunun üzerinde bir orta nokta alıyorum. Yani şurası birbirine eşit olacak şekilde. Bu orta noktayı F'ye birleştirdiğim zaman ve E'ye birleştirdiğim zaman çıkan şuradaki üçgenden faydalanarak soruyu çözeceğim. Arkadaşlar bunun için şöyle bir durum var. Dikkat ederseniz aldığım burası A C'nin orta noktası. F noktası da A B'nin orta noktası. O zaman bu iki nokta birleştirildiği için buna orta taban denir ve bu taban B C kenarına paraleldir. Benzerlikten şöyle bir tekrar için gösterelim. İki tane orta nokta seçilirse eğer karşılıklı olarak bunları birleştirdiğimizde bu taban orta taban diye isimlendiriliyor ve tabana paralel oluyor. Bir de tabandaki uzunluğun yarısı kadar uzunluğa sahip. Bu durumda biz şu B C kenarına iki x dersek eğer buradaki çizdiğimiz kenar bunun yarısı uzunlukta olduğu için x olacaktır. Karşılıklı olarak bu iki kenar birbirine eşit olduğu için A D uzunluğu da iki x'miş ve buradan sonra şu E ile birleştirdiğimiz doğru da orta noktaları birleştirdiğinden dolayı bu tabana paralel oluşacaktır. Ve bu da paralel olduğu için ve orta taban olduğundan dolayı da bunun yarısı olacaktır. Demek ki buradaki uzunluğumuz da x bulunmuş oldu. Burada dikkatinizi çektiyse arkadaşlar bir tane ikizkenar üçgen geldi. Bu ikizkenar üçgenden faydalanacağız muhtemelen. Biz şu kırk ve yüz açılarını bir kullanalım. Nasıl kullanacağız? Arkadaşlar şu çizdiğimiz doğru buna paraleldi. Doğal olarak burası kırk ise şuradaki açımız kırk derecedir diyebilirim. Tabii ki bu doğru da buna paralel olduğu için burası da yöndeş açı olduğundan dolayı şuraya yüz derece diyebiliriz.
Şimdi bu iki kenar birbirine eşit. Yani bunlar ikizkenar üçgenler oluşturdu. Şuradaki açıyı da bulursak taban açılarını bulmuş olacağım. E zaten burası yüz derece olduğuna göre bunu tamamlayan şuradaki açı seksen derece olacaktır. Burası doğru açı olduğundan dolayı. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar şurası yüz yirmi derece oldu ve bu ikizkenar bir üçgen olduğundan dolayı da taban açıları birbirine eşit olur ve yüz yirmiyi çıkardığımızda yüz seksenden altmış kalır. ikiye böldüğümüzde bu açılar otuzar derece gelmiş oldu. Şimdi gelelim bizden istenen alfa açısını bulmaya. Alfa açısını bulurken şuradaki üçgeni kullanacaksınız. Şu üçgeni. Bu üçgenin iki tane komşu iç açısı var. Görüyorsunuz otuz ve kırk. Bunların toplamı bunlara komşu olmayan alfaya eşittir. Bu üçgenlerle alakalı bir açı kuralı. otuz ile kırkın toplamı da alfayı yetmiş derece yapacak arkadaşlar. Evet, çok güzel bir tane soruydu bu. Gelelim diğer bir sorumuza. Diğer sorumuzda da genelde bu tip şekillerin şu aralarında seksen ya da altmış derecelik açılar olur. Bazen yüz derecelik olur. Bizim burada yapmamız gereken arkadaşlar şöyle bir durum var. Genelde iki eşit olan kenarın arasında altmış dereceyi görmektir. Burada da öyle bir açı şu anda yok. seksenler var. O yüzden de biz o altmış dereceyi oluşturmak için şuradan bir tane doğru çiziyoruz. Nasıl bir doğru çizdik biliyor musunuz? A B'ye eşit olacak şekilde bir doğru çizdim. Yani bunlar ikizkenar olsun dedim. Doğal olarak şurası seksen dereceye getirir. Bunlar yüz altmış olduğu için geriye yirmi derece kalır. seksenden bunu çıkardığım için de artık şuraya da altmış derece kalmış oldu. Dikkat ettiyseniz biraz önceki söylediğimiz olay bu eşitliklerin arasında bir altmış derece bulduk. Diyeceksiniz ki hocam ne işe yaradı bu? Bu şu işe yarıyor. Şu doğruları birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar ikizkenar üçgenin arasında altmış derece varsa bu eşkenar üçgendir. Geriye kalan yüz yirmi ikiye bölerseniz şuralar altmışar derecedir. Yani bu bir eşkenar üçgendir ve kesinlikle şunu unutmayın. Şuradaki kenarı da bunlarla aynı şekilde tik koymayı unutmayın. Yani çift çizgi koyalım oraya da. Bu bana ne sağladı? Karşı tarafla bağ kurmamı sağladı. Eğer bunları görmezseniz şuradan ikizkenarlığı görmekte zorlanırsınız. O yüzden şu eşitlikleri buraya da koyun muhakkak. Evet, burada bir ikizkenar geldi. Buraya da ne oldu? Alfa derece birbirine eşit. Şimdi biz bu alfayı bulmaya çalışalım. Artık işimiz oldukça kolay. seksen ile altmışın toplamı yüz kırk, yüz seksenden çıkınca geriye de kırk derece kalmış oldu. İşte bu şekilde de alfayı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sorular faydalı olmuştur. Başka bir soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.